Herkese merhaba. Bugün Bursa'nın Nilüfer ilçesine bağlı Balat'tayız. Balat'ta Balat Ormanı'nın çok yakınındayız. yedi yirmi dört güvenlik, açık havuz, fitness, sauna, kapalı otopark imkanlarına sahip sitemizin önü belediyenin park alanı manzarasına sahip. Ve burada futbol sahası, basket sahası, spor alanları bulunmakta. Arkamda hemen gördüğünüz alan ve arkamda hemen gördüğünüz Butik Balat sitesindeyiz. Bina girişiyle asansör kapısının etrafında kullanılan dikkat çekici mermer, blok girişinden itibaren malzeme kalitesini hissettiriyor. beş katlı binanın dördüncü katında bulunan dairemiz geniş metrekareli dört oda bir salondan oluşuyor. Birinci sınıf malzemeler kullanılan dairenin en göze çarpan özelliği manzarası. Yemek alanında ayna detayı uygulanan salon ön cepheye bakıyor. Evin tüm odalarında kullanılan taban uygulaması ve çeşitli mobilya detayları binanın girişinden itibaren aynı kaliteyi hissettiriyor. Country mutfak sade ve modern. Evin içindeki tüm güzellikler bir yana, kapalı cam balkon tam anlamıyla efsane. İster manzarayı, ister futbol ve basket maçlarını izleyin. Evin her alanında ince zevkler var. Banyoya girdiğinizde de bu çizgi bozulmuyor. Hem genel banyo hem ebeveyn banyosundaki zarif dekor evin diğer alanları gibi oldukça özenli. dört artı bir dairelere sahip Butik Balat sitesinde daire sahibi olmak istiyorsanız beni arayın. Yeni hayallerinizi hayallerinizdeki yeni evinizde kurmanız dileğiyle. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.